Tabii o zaman ben çok iyi hatırlıyorum, yani 2019 yılı sonunda Türkiye ve Libya arasında imzalanan anlaşmalar neticesinde Haftar'dan, komutanlarından çok ciddi dengesiz açıklamalar gelmişti. Biz bu dengesiz açıklamaları bu anlaşmanın onlar indinde sebebiyet verdiği panikten kaynaklandığını yorumlamıştık. Fakat bu korkuları da aslında yerindeymiş. Çünkü 2020 başında iki ülke arasındaki anlaşma neticesinde işte Mart ayının 25'inde başlayan operasyonlar sonucunda Ulusal Mutabakat Hükümeti Haftar unsurlarını önce Butiye'den, daha sonra Trablus'un güneyinden, daha sonra Tarhuna'dan temizledi. Batı bölgesinin daha sonra Beni Velid'den de Haftar unsurları çekildi. Şu anda Sirte'de kuşatılmış vaziyette. Yani o dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, çünkü bir de şöyle hesap edin. Yani Haftar'a Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Ruslar doğrudan silah, mühimmat ve savaşçı yardımında bulunuyorlar. Arkalarında Fransa'nın diplomatik desteği var. ABD uzun bir süre o Haftar'ın insan hakları ihlallerine ve sivillere yönelik saldırılarına da sessiz kaldı. Fakat Türkiye tek başına Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yaptığı anlaşma neticesinde bütün bu ittifakın yani mali, askeri ve insani yardımlarına karşı bütün dengeleri değiştirdi. Ve şu anda Ulusal Mutabakat Hükümeti, bir de şeyi de ifade etmek lazım tabii. Bunlar UMH'nin elde ettiği başarılar neticesinde şu anda işte Mısır bir şekilde bu Kahire'de ilan ettiği inisiyatifle bir ateşkes arayışı içerisinde. Fakat ateşkesi ilan ettiği ateşkes makul bir zemine oturmuyor. Mümkün olabildiği kadar Haftar'ın mevzilerini koruyarak bir ateşkes gerçekleşmesini hedefliyorlar. Fakat Haftar'ın mevzilerini koruduğu ya da mevcudiyetini sürdürdüğü bir senaryoda siyasi çözüm gerçekleşemeyecekleri için Sayın Dışişleri Bakanı'nın ifadesiyle bu inisiyatifte ölü doğmuş bir inisiyatif. Fransızlarda Anadolu'da bir tabir var, aksileniyorlar. Yani işte oraya giden Türk gemilerini taciz etmelerinden, Türkiye'yi NATO'ya şikayet etmelerinden, Türkiye aleyhinde açıklamalar yapmalarına tutun varıncaya kadar Türkiye ve UMH arasındaki ittifaktan rahatsızlar. Fakat bu komutanın işte 2019 yılı sonunda ya bizim moralimiz bozuldu dediğinde aslında onlar da Türkiye'nin Libya'da sahaya girmesiyle birlikte bütün dengelerin değişeceğini görmüşler ve o noktada ciddi bir moral çöküntüsü yaşamışlar.
Evet.
Şimdi de sonuçlarını yaşıyorlar gördüğünüz gibi. Sivilleri öldüren o, çünkü pilot idi o. Birçok sivilin ölmesine sebebiyet veren bombardımanın arkasında da o komutan var. Şu anda da moral bozukluğunun fiili bir cezaya dönüştürüldüğü görülüyor.